Merhaba arkadaşlar, biz yeniden geldik tekrar. Hani biraz önce bir aksaklıktan dolayı tek videomuzu durdurmak zorunda kaldık. Hemen buradan evimize girelim. Biz bir video çekmiştik fakat videomuzda bir iki eksik olduğunu anladık. Biz evimizi yaptık. Hani zaten yapmanız gereken şeyler ağaç kesip hani ev yapmak. Çünkü başka bir şey yapamazsınız. Yani survival'da her şey kısıtlı. İşte gördüğünüz gibi evinize böyle bir dekoratif katabilirsiniz. Arkadaşlarım yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Bakalım sandıklarda demir külçesi koymuşlar. Her neyse. Hani evinizin girişine böyle görünüş katsın diye çiçek falan koyabilirsiniz. Fakat onlar daha ilerideki zamanlarda çekeceğiz. Emre sen madenciliğe devam et. Biz Remzi ile avlanalım. Tabi geceleri zombiler çoğunlukla dışarıda olurlar. Mesela ileride olabilirler. Hani birazcık ilerleyelim. Mesela şu an bir zombi sesi duyuyorsunuz. Hatta çok yakından geliyor ses.
Kanka. Ahmet. Cuma günü
Gördüğünüz gibi birazcık kasıyor. Çünkü serverda 3 kişiyiz. Bir de videomuz için. Tabi bu arada eğer hani videomuzu beğenen olursa hani birazcık kötü çekmiş olabilir. Çünkü daha hani bu işte bu kadar profesyonel değiliz. Hani server kurabiliriz, işler yapabiliriz.
İlk video.
Fakat ilk çekimimiz olduğu için çok profesyonel olmayabiliriz. Fakat sizin gene de işinizi görürsek videolarımızı beğenin. Çünkü hani bir en az bir 20 kişi beğense biz tekrar videomuzu çekmeye başlarız. İşte gördüğünüz gibi bir zombi, hemen gidip öldürelim. Hani daha sonraki bölümlerde Creative modu yapmayı gösteririz. Çünkü ben Creative modda müthiş şeyler yaparım. Arkadaşlarım da bu durumdan şikayetçi. Hani sen Creative oynarsın, biz Survival oynarız derler. Her neyse, gördüğünüz gibi bir zombi, canım da az. İşte hemen onu öldürmeye bakalım. Tabi arada size vurabilir. Hani bunu hiç şey yapmayın. Çürük et düşer. Şu an ölüyorum. Hemen yiyelim. Çürük eti yerseniz hani ölme durumunuz da yükselir. Çünkü et sizi şey yapar. Creeper'ı vurup hemen kaçın. Hani ben sizin yerinizde olsa öyle yaparım. Çünkü Creeper'ın içinde TNT olduğu için hemen patlar. Gördüğünüz gibi patlamadı, uzaklaştım. Hemen vurup kaçalım ve bir şey olmadı. Hemen bir daha vuralım. Creeper'ın birazcık canı uzundur. Hemen vuralım. Evet, şu an Creeper öldü. Elimizdeki item de patladı. Gördüğünüz gibi burada bir skeleton var. Hemen onu gidip öldürelim. Tabi elimizde item de yok. Biri bu arada benim ölmeme sebep oluyor diyecektim ki etim bitmiş. Remzi sen kanka bu arada.
Hep buluyorum.
Hop. Bu arada skeleton nişan alacağı yeri çok iyi şey yapar. Yani oku çok rahat yersiniz. Hani adam işinde usta olmuş, o kadar söyleyeyim.
Eve dönem geri şimdi.
Bir level oldu.
Evet.
Maden kazıyorsunuz. Ben
Arkadaşlar öleceğimi hissediyorum ve öldüm.
orada zombi mombi kesiyorsunuz. 3 level oldum ben burada.
Yani yapacak bir şey yok ama hiç sorun da değil. Ben evimi bulabilirim.
Oh, oh, hayır, hayır. 3 zombi artı geldi.
Şurada hemen evim var. Evimize gidelim.
Remzi eve gel sen de ölmeden.
Öldüm.
Hemen.
Garanti öleceğim ben. Kılıcım da kırıldı.
Evet arkadaşlar. Oo, bir sürü skeleton. Evet, creeper. Hiç sorun etmeyin. Çünkü ben evime giderim. Enderman gördüğünüz gibi ona okla falan gitmeyin çünkü işlemez. Yani onu sadece kılıçla yenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an evimizdeyiz. Yapmamız gereken daha birçok şey var.
En önemlisi de yatak yani.
Evet, yatağımızı yapmamız lazım. Bunu ikinci bölümde çekeceğiz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.